İlk düdük Zorbay Küçük'ten, iki takıma da başarılar diliyoruz. Karşılayan Colley, Ghezzal aldı. Şimdi Beşiktaş geliyor. Muçi hareketlendi. Yanında Rashica, Muçi. Muçi'nin ortası hiçbir arkadaşının bulunmadığı noktaya. Şimdi Muçi. Hareketlendi. Muçi çıktı, kaleci Ertaç. İkinci hamle Ghezzal. Seken top Salih. Pası isabetli değil Salih. Ondan Muçi'ye. Yerde kaldı Muçi. Faul. Müdahale böyle olmuştu. Hemen Zorbay Küçük'ün önünde. Necip. Svensson. Musrati. Muçi hareketli bir kez daha. Bir sağda bir solda. Muçi son çizgiye indi, çevirdi. Gol pozisyonu açtı ayağından Rashica. Şöyle bir arkadaşlarının dağılımına baktı. Ellerini açtı iki yana. Rashica'ya doğru o indirdi ama yanında destek veren arkadaşı yok. Bu arada Muçi, Rashica değil düzelteyim. Tamamlanıyor mücadelede. Araya girdi Muçi. Muçi sağ ayağını aldı. Muçi yandan dışarıya. Faul. Hemen başlattı oyunu Musrati. Muçi bu kez sol tarafta. Masuaku. Musrati kendisini göstermişti. Necip. Salih'ten Muçi'ye. Masuaku'dan destek var. Bindirmesi var Masuaku'nun. Muçi şimdi Masuaku'ya. Masuaku yaptı ortasını, karşılayan Radakovic. Muçi ve Ghezzal topun gerisindeler. Ghezzal bıraktı. Muçi, kaleci sekti top. İkinci hamle Salih. Bir ortada uzak direğe doğru. Ertaç bir vuruş kale sahası. Etten bir duvar Ankaragücü'nden. Tasos bıraktı geriye doğru, gol pozisyonu, şut. Efkan'dan Necip adeta siper etti kendisini. Şimdi Muçi. Atakan'la mücadelesi. Muçi çevirdi. elli üçüncü dakika. sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor Masuaku. Şimdi Ghezzal. Masuaku bindirme yaptı. Yakalayabilecek mi topu? Necip vurdu kafayı. Oxlade-Chamberlain. Şimdi Muçi. Gedson Fernandes.
Yine pas yaparak çıkıyor ama bir hata. Şimdi Muçi. Muçi vurdu ve gol! Muçi'nin golü. Bir büyük hata. Muçi'nin golüyle öne geçiyor Beşiktaş. yetmişinci dakika. Tüpraş Stadyumunda skoru Muçi değiştirdi. Sevinen Beşiktaşlı oyuncular işte böyle hata yaptı. Ankaragücü takımı Muçi de o hatayı affetmedi. Tolga'nın ayağı kayıyor. Muçi sert vurdu. Ertaç'tan seken top ağlarla buluştu. İşte Muçi'nin golü, işte Beşiktaş'ın golü. Bu gol şüphesiz maçın senaryosunu etkileyecek. Yarı finalde rövanşta Beşiktaş öne geçti yetmişinci dakikada. Gedson, yine Muçi. Muçi gidiyor Muleka. Bir kez daha Muçi. Muçi vurdu dışarıya. Out. Muleka çevirdi. Muçi, hemen iki Ankaragücü oyuncu geldi. Gedson Fernandes Atakan peşinde. Muçi yanında. Muçi bir çalım. Atakan top dışarıda, köşe vuruşu Beşiktaş kullanacak. Döndü terse Rashica. Top hala kendisinde. Şimdi Muçi. Sağda Svensson var. Onunla oynadı. Svensson'dan Rashica'ya. O bıraktı Gedson Fernandes. Gedson vuracak. Savunmadan sekti. Şimdi sağ taraf. Bir orta arka direğe doğru. Cenk'i geçti top. Kafa soldan. Atak devam edecek. Gedson Fernandes. Kitsiou dokundu. İlk dakikanın içindeyiz. Atak yönü sağ kanat. Orada Muçi var. Muçi gidiyor. Muçi. Muleka. Biraz ağır davrandı, bekledi. Elbette süreye de oynuyor Beşiktaş. Oxlade-Chamberlain.
Kaptırılan top Ali Sowe. Masuaku serbest vuruşu kullandı. Muçi. Svensson. Oxlade-Chamberlain. Paşeda karşısındaydı. Muçi bıraktı. Rashica iyi sıyrıldı. Zorbay Küçük düdüğünü çaldı. Keda kaldı. Pedrinho'yu da oraya yolladı. Pedrinho'nun barajda olması enteresan. Jetson orada. Muçi orada. Muçi vurdu. Ertaç çıkarttı. Çok klas bir vuruş Muçi'den. Ankaragücü için son şanslar bunlar işte. Muçi ve Ertaç. doksan artı yedi de tamamlandı ve son düdük. Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nda finalde. İlk finalist Beşiktaş. Ankaragücü'nü sıfır sıfırın rövanşında yetmişinci dakikada Ernest Muçi'nin attığı golle bir sıfır mağlup eden siyah beyazlılar Ziraat Türkiye Kupası'nın ilk finalisti oluyor. Adını finale yazdırıyor. Bir tarafta sevinç, diğer yanda üzüntü. Ankaragücü de gerçekten canla başla çok iyi mücadele etti. Bu sezon önemli galibiyetler elde etti. Kupada yarı finale kadar geldi. Yarı finalde Beşiktaş'la korakor savaştı. Ama Muçi'nin golüne engel olamayınca final hakkını kaybetmiş oldu.